İyi akşamlar. Belgelerinizi alabilir miyim?
Bu ehliyetim. Ruhsata da bakıyoruz.
Hı hı, peki.
Burada hala. Yere düşmüş.
Buyurun ruhsat.
Ne oluyor hala?
Sigortası muayenesi vardır inşallah.
Kimliğinizi görebilir miyim?
Neden?
Hanımefendi, kimliğinizi verir misiniz? Arabadan in.
Efendim?
Arabadan iner misiniz?
Hala ne oluyor?
Lütfen.
Bu ne demek oluyor? Bana hemen açıklar mısınız? Gecenin bir vakti hiçbir açıklama yapılmadan arabamdan zorla indiriliyorum.
Kullandığınız araba çalıntı hanımefendi.
Ne? Çalıntı mı?
Abi yanlarına gidelim. Bir terslik oldu galiba.
Dur koçum dur hele, celallenme hemen.
Bizimle merkeze gelmeniz gerekiyor.
Hala?
Sakin ol Tuğçe. Bir şey yok. İfade alacaklar herhalde.
Kamil abi bir durum var kesin. Niye gitmiyoruz?
Koş git bak bakalım durum neymiş.
Abi sen niye gelmiyorsun?
Öyle icap eder, hadi koş dedim.
Arabaya geç.
Tuğçe ne oluyor?
Araba çalıntıymış. Karakola götürüyorlar.
Eyvah.
Evi ara Tuğçe.
Evi mi? Evi aramayalım hala. Ay babam bizi kesin öldürür.
Babamı arayayım o zaman. Hadi hadi.
Ben de geliyorum.
Ah! Pulsar arabada kaldı.
Ben gidip alayım.
Hay babanın sakalına tüküreyim.
Hayırdır inşallah.
Dede.
Hayırdır, ne oldu kızım?
Dede. Biz tam eve dönmeye çalışırken yolda polis amcalar çevirdi. Araba çalıntıymış. Bizi şimdi karakola götürüyorlar.
Çalıntı mıymış? Nasıl olur ya? Hangi karakola gidiyorsunuz? Sor bakayım bir memurlara. Tamam kızım, biliyorum orayı.
Baba ne oluyor?
Tamam kızım, tamam. Korkmayın, bir şey olmaz. Biz hemen geliyoruz.
Tamam dede.
Ne olmuş baba? Tuğçe mi o?
Tuğçe, polis çevirmesine yakalanmışlar.
Ah,
Araba çalıntı demişler, karakola götürüyorlarmış çocukları.
Bu nasıl olur baba?
Ne bileyim, bilmiyorum ki kızım. Herhalde yanlışlık, karışıklık falan bir şey oldu.
Orhan neler çeviriyorsun kendi başına?
Hadi sen Orhan'ı uyandır da gidelim.
Yok baba bırak uyusun, kıyameti koparır yoksa. Karışıklık falan olmuştur diyorsun. Biz gidip alalım çocukları.
İyi tamam, hadi bakalım.
Deme ya. Araba çalıntıymış yani. Sami, bak koçum. Bir faydanız olursa yengenize gizliden yardım edin. Ben çıkamıyorum ortalığa biliyorsun.
Biliyorum abi de bu çalıntı araç işleri sakat. Çok bir şey yapamayacağız anlayacağın.
Tamam koçum, tamam, tamam, tamam. Tamam. Ah be Hasan'ım ah. Senin ne işin olur çalıntı arabayla?
Ne oldu kızım? Nereye daldın öyle?
Sana bir şey soracağım baba. Ama aramızda kalacak.
Tabii.
Orhan sence bize, daha doğrusu bana, neden söylemedi işten çıkarıldığını?
Demek duydun.
Ne kadar saklayabilirdik? Şimdi de buyurun buradan yok. Araba çalıntı diyorlar. Orhan bana o arabanın şirketin arabası olduğunu ve ödünç aldığını söyledi akşam.
Dur kızım, hemen işkillenme. Ya bir yanlışlık olmuştur dedim ya.
Bilmiyorum artık baba.
Yani sonuçta Orhan'ın gidip araba falan çaldığına inanmıyorsun değil mi?
Dün sorsan bunca yıllık kocamın bana aylarca yalan söyleyeceğine de inanmazdım.
Ay, sustu nihayet.
Polis gelip dışarı atarım demeseydi hala başımızı şişirirdi. Sen rahat ol.
Hayvan arabaya bindiğimizden beri havlıyordu. Bir gariplik var ama.
Çağlar'ı özlemiştir.
Ya keşke Tolga'yı arasaydık.
Vermiyorlar ki telefonu.
Anlamadığım bir şey var. Şimdi bu araba babanın mı değil mi?
Babam şirketten ödünç almış. Bizim minibüs kocaman ya. Daha rahat ederiz diye onu şirkete bırakmış, bunu almış geçici olarak.
Tuğçe.
Hı.
Abim nasıl bir yerde çalışıyor?
Vallahi İzmir'den gelirken büyük bir nakliyat firmasında iyi bir pozisyon. Parası da iyi diye konuşuyorlardı annemle. Ama hiç görmedim yerini.
Nasıl yani? Babanın nerede çalıştığını hiç merak etmedin mi sen?
Etmedim, ne var?
Bu işin içinde bir iş var ama. Hadi bakalım.
Hazan Bilgiç.
Benim.
İfade için benimle gelin.
Biz?
Siz burada kalın.
Ay.
Pulsar sus, Allah aşkına sus. Ya demin ne güzel susmuştun. Ben kime diyorum ki? Sus kızım sus. Anne. Dede.
Tamam.
Sakin ol yavrum, sakin ol.
Pulsar.
Son kez söylüyorum. Köpek avlamaya devam edecekse dışarı çıkarmamız gerekecek.
Tamam memur bey. Gürültü yaparsa ben onu dışarı alırım.
Peki.
Pulsar'ın burada ne işi var Tuğçe?
Vallahi gizlice arabaya binmiş. Biz de evden çıktığımızda yolda fark ettik.
Gördünüz mü yaptığınızı? Baban haklıymış göndermek istememekte, değil mi?
Ya anne. Ya zaten burnumuzdan geldi. Öyle deme.
Tamam, siz burada bekleyin. Ben bir başkomisere ulaşmaya çalışayım.
Bana bak, sen içki mi içtin?
Olur mu anne ya? Ne içmesi? Pis ispiyoncu.
Nermin ne oluyor ya? Nermin?
Kim o? Kimsiniz? Nermin. Nermin neredesin ya? Baba? Allah Allah, hayırdır inşallah. Kim o?
Polis, kapıyı açın lütfen.
Polis mi?
Ne oluyor baba?
Bilmiyorum ki oğlum. Sen annenler nerede, haberin var mı?
Evde yoklar mı?
Yoklar, ortalarda yoklar.
Lütfen kapıyı açar mısınız?
Buyurun.
Orhan Bilgiç.
Benim.
İfade vermek için bizimle karakola gelmeniz gerekiyor.
Karakola mı? Memur bey, kızıma mı kötü bir şey oldu?
Hayır, merak etmeyin. Kardeşiniz ve kızınız karakolda. Konuyu orada öğrenirsiniz.
Karakoldalar mı?
Beyefendi iyi misiniz?
Baba?
İyiyim ben. İyiyim oğlum, iyiyim ben. Allah'ım delireceğim ya. Delireceğim ya. Nermin baba neredesiniz ya? Gecenin bir yarısı polis karakola gel diyor. Karım babam ortalarda yok. Çağlar, oğlum annenle deden nerede yavrum?
Bilmiyorum baba. Anne! Dede!
Durum ciddi. Orhan bu arabayı nereden kimden aldıysa hiç tekin adamlar değilmiş anlaşılan. Araba düpedüz çalıntıymış ya.
Ne? Peki Hazan'ı bırakmıyorlar mı şimdi?
Çalıntı arabayı kullanırken yakalandığı için birinci dereceden şüpheli konumunda. Yarın savcı gelene kadar nezarette kalacak. Yapacak bir şey yok.
Ya hay Allah'ım ya. Başımıza gelene bak baba ya. Ne oldu Tuğçe? Ne oldu kızım?
Vallahi bana bir torba soru sordular. Cevabını hiç bilmediğim sorular.
Bana da evin adresinden tut da babamın ne iş yaptığı, nerede çalıştığına dair bir sürü soru sordular.
Nerede çalışıyor dedim peki?
Bilmediğimi söyledim. Niye öyle bakıyorsunuz? Biliyor muyum? Sen biliyor musun babamın iş yerini anne?
Hayır. Hayır.
Orhan'a haber verelim Nermin. Şu telefonunu verir misin?
Yok baba. Odamda kaldı. Almadım aceleyle çıkarken.
Bizimkileri de karakola girerken aldılar.
Ben de almamışım. Neyse ben dışarıdan arayayım.
Acele edin lütfen.
Memur bey, bir telefon açacağım da oğlum telefonumu verir misin?
Seninki halamdaydı baba.
Bu kimin?
Dedeminki.
Kendileri yok ama telefonları burada. Umarım seninki yanındadır Nermin. Bravo size, ben ne diyeyim, bravo yani. Gidelim memur bey.
Baba ben?
Evet ya. Sen? Uslu uslu burada dönmemi bekle. Olur mu güzel oğlum? Ben seni arayıp haberdar edeceğim. Korkarsan da Pekmez teyzeni ara. Tamam mı? Kapıyı da bir güzel kilitle. Hadi babacığım.
Pulsar! Neredesin kızım? Beni duyuyor musun Pulsar? Neredesin kızım? Efendim.
Oğlum, Çağlar sen uyumadın mı evladım?
Neredesiniz dede? Annem de yok. Ben çok korkuyorum.
Korkma oğlum, biz birazdan geleceğiz. Küçük bir işimiz vardı. Sen babanı bir uyandır bakayım.
Yalan söylüyorsunuz dede. Babam biraz önce polisler götürdü.
Polisler mi götürdü? Çağlar evladım, hemen Pekmez annenleri ara gelsinler. Anneni de gönderiyorum şimdi, tamam mı?
Gelince sana her şeyi anlatacağım, söz. Bak kimseye bir şey olmadı, tamam mı? Sen bunu bil yeter.
Pulsar da yok dede. Ona mı bir şey oldu?
Yok yok. Pulsar da burada. Ablanların arabasına binmiş hınzır. Annenle onu da gönderiyorum, anlaştık mı?
Anlaştık. Ama çok çabuk gelsinler dede.
Tamam oğlum, tamam. Bak kapıyı kilitli tut bak.
Tamam dede.
Hı hı. Hadi yavrum sen çocukları Pulsar'a al eve git.
Ne oldu baba?
Bizden önce polisler gidip Orhan'ı uyandırmış. Buraya getiriyorlarmış.
Çağlar?
Çok korkmuş yavrucak evde tek başına. Onun için gidin diyorum yavrum hemen.
Dede, babamı ne yapacaklar burada?
Size yaptıklarını bebeğim ifadesini alacaklar. Yarın ikisini de çıkarız, hiç merak etmeyin siz. Hadi alın bakalım benim arabayı.
Oo, kimleri görüyorum? Güzel karım, canım babam. Gecenin bir saati kalkıp karakollara geliyorlar. Ama tabii salak Orhan'ı evde uyurken öylece bırakıp gidiyorlar.
Orhan.
Ne Orhan, ne? Dış kapının dış mandalı mıyım ben? O kadar saf salak mıyım sizin gözünüzde?
Orhan büyütmesene oğlum.
Ya neyini büyütmeyeceğim baba? İş bu mu sizin yaptığınız? Ya ben neciyim o evde? Kimim ben? Ne olarak görüyorsunuz siz beni ya?
Aşırıya kaçıyorsun Orhan. Biz nece oluyoruz da hiçbir şeyden haberimiz olmuyor?
Şimdi sırası değil Pulsar.
Nermin.
Bırak babaya. Arabaları değiştirmeler, işten atılıp aileye işe gidiyormuş gibi görünmeler, güzel karına yalan söylemeler, çalıntı arabalar. Ya bunlar ne demek oluyor?
Baba?
Ben bir şey anlatmadım oğlum.
Ya hem suçlu hem güçlü olma şimdi.
Hadi Nermin siz eve gidin kızım. Hadi yavrum. Çağlar evde yalnız hadi.
Hanımefendi de bizimle kalıyor. Belli ki bize anlatacakları var.
Nasıl yani?
Siz çocukları eve götürebilirsiniz hakim bey. Hanımefendinin de ifadesini almamız gerekecek.
Ay. Ay. Çağlar çıkar şunu.
Ya karakolda da hep böyle havlayıp durdu.
Bir şey anlatmak istiyor ama ne? Pulsar ne oldu yine kızım?
Tuvalete gelmiş herhalde.
Sakın uzaklaşma kızım, tamam mı? Sizi polisler mi getirdi?
Evet Çağlar, anlattım ya. Annemle babam birbirine girdi karakolda.
Ben çok korktum. Polisler gelip babamı götürdüklerinde.
Nasıl korkmayacaksın ki?
Bu ne kızım?
Poposunu silmen için getirdi herhalde.
Çok komiksin Boğaç. Ver bakayım.
Ne var bu gazetede?
Hiçbir şey yok. Saçma sapan ilanlar var. Boğaç doğru söylüyor galiba. Git poponu kendin sil küçük hanım. Alo? Dede evdeyiz, merak etme. Boğaç da yanımızda. Yok, Pekmez teyzeyi çağırmadık. Tamam. Tamam dedeciğim. Hoşça kal.